Herkese merhabalar. Yeni bir videodan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoyu zaten izlediniz. Böyle kısa da olsa size bir İstanbul tatilimizi izletmiş oldum. Keyifli bir gün geçirdik. Böyle bir 2-3 gün boyunca İstanbul'daydık. Gerçekten güzeldi. Ama dönüşü epey bir yorucu oldu. O videonun zaten kapanışını yapamadım. Çünkü gerçekten eve döndükten sonra böyle bir ev işleriyle uğraştım. Boya yaptırdım tam ben İstanbul'a gitmeden önce. Yani boyacımız o gün geldi. Hemen boya yapıldı ve biz sabaha karşı havalimanına gittik. Hemen işte İstanbul'a gittik. O yüzden ev böyle bir yarıda kalmıştı. Yani temizliğimi falan yapmıştım. Sağ olsun Yalçın yardım etmişti ama işte yine böyle kendinin detaylı temizlediği gibi olmuyor maalesef. Şu an çocuk odamızda bulunan bütün eşyalar salonda. <laughs> Salonu şu an görseniz gerçekten çok kötü durumda. Şifon yerimiz de hafta içi geliyor. Yani o da bir gecikti. Böyle hani bir şey çok istiyorsunuz, yapmak istiyorsunuz ama bir aksilikler oluyor ya, aynı o durumdayım. Her şey hazır. Dediğim gibi işte bir şifonyer geldikten sonra netleşecek. Dün de kayınvalidemle birlikte alışverişe gittik. Artık bebeğin eksikleri bitti ama dediğim gibi benim bir eksiklerim vardı. Onları tamamladık birlikte. İşte gecelik takımları vesaire. Biliyorsunuz yani lazım olacak genel olarak bütün her şeyi aldık. Sağ olsun. O da babaannemizin hediyesi oldu bizim için. Teşekkür ediyorum ona da buradan tekrardan. Dediğim gibi şu şifonyer gelsin. Temizlikçi alacaktım. Temizlikçi de öyle kaldı. Şirket bir inşaat işine girmiş. Bu yüzden bütün elemanlar oradaymış. Birkaç kişiyi aradım. Onlar da dolular. Şu an artık yani burada Ürgüp'te havalar iyice böyle serinlemeye başladı ve herkes işte yaz çıkışı kış temizliğine giriştiği için kişi bulmakta çok zorlanıyorum. Artık birisini ayarladık kayınvalidemle birlikte. İnşallah bu hafta içi o da gelecek. Dediğim gibi önce şöyle bütün evin işleri bir bitse gerçekten oh diyeceğim. Yani o salonu her böyle kapısından geçişimde o şekilde gördüğümde ister istemez birazcık böyle bir yoruluyorum yani görünce bile yoruluyorum. Çünkü hepsi son ana kaldı neredeyse. Bugün 32. haftamıza girdik. Bu videoyu ne zaman yüklerim bilmiyorum. Belki daha da ilerlemiş olurum yüklediğimde. Çok da böyle işte videoyu açamıyorum, elime alamıyorum. Çünkü dediğim gibi hani bir koşuşturma, bir telaş içerisindeyim. Şimdi de artık benim de alışverişim bitti, bebeğin de alışverişi bittiğine göre ufak bir böyle valiz hazırlığı yapayım istedim. Aslında bebeğin birkaç kargosu daha gelecek.
Hani böyle pişik kremi, şampuan vesaire onlar daha gelecek ama zaten onlardan hastaneye koyacaklarım arasında böyle çok az şeyler var. O yüzden en azından böyle büyük belli başlı şeyleri koyayım diyorum. Valizin ağzı zaten açık kalır. Yine eksik olan şeyler, aklıma gelen şeyler, hani sonradan düşünüp de aklıma gelen şeyler olursa onları da sonradan eklerim. O yüzden böyle bir sizinle de hastane çantası hazırlama videosu çekmek istedim. O zaman şimdi sizle birlikte salona gidelim ve hazırlıklarımıza başlayalım. Gerçekten şu an arkamda büyük bir dağ yığını var. Aşırı böyle bir karışık kalabalık. Ama toparlanacak, inanıyorum yani. Yapacağız inşallah. Şimdi öncelikle bebeğe iki takım koymayı düşünüyorum. Şimdi ablamdan tecrübeli olduğum için çok da böyle kıyafet koymak istemiyorum. Çünkü o kıyafetler boş yere oraya gidiyor ve kirleniyor. Şimdi geldikten sonra da illaki bana lazım olacak şeyler olacak. O yüzden ben iki takım koymak istiyorum. Bir tanesini yeni doğduğumda hemşireye vermek için işte battaniye vesaire öyle bir takım koyacağım. Bir de yedek olarak bulunduracağım. Bir tane de böyle bir isimli takım yaptıracağım büyük ihtimalle. Koyarsam onu koyarım. Onun dışında başka bir şey koymayacağım. İşte ağız mendilleri koyacağım. Yedek bir tane kalın battaniye koyacağım. Bir tane yine müslin koyarım belki, lazım olabilir çünkü. Ufak ufak haydi başlayalım. Bir tane şu beyaz takımımız vardı bizim. İlk bebek alışverişi videomda hepsini detaylı göstermiştim zaten. Şöyle ayıcıklı. Bu beşli bir takım. Bunu koymayı düşünüyorum. Yine içerisine şöyle bir yeni doğan zıbını koyacağım. Aslında bu takım patikli ama ben yine de bir tane çorap koymayı düşünüyorum. Şöyle bir tane de beyaz çorap ekleyeyim. Bunun zaten böyle eldiveni, beresi ve şöyle patikli bir de altı var. Hastane çantası için organizerler aldım. Şimdi onları da göstereceğim size. Bu şekilde bunu ilk doğduğunda hemşireye verilecek olan takım olaraktan ayırıyorum. Bir tane battaniye koyacağım ama dediğim gibi hem kalın koyacağım hem penye koyacağım. Penyelerden de babaannemiz almıştı. Böyle bir kundağımız var pembeli. Şu şekilde bunu koyayım diyorum. İlk işte odaya getirirken hani sararlar, bununla birlikte getirirler diye düşünüyorum. Bir de bunun içerisine bir tane bez koyayım. Yani zaten bez koyacağım ama hani şimdi onlar hangi bezi takarlar bilmiyorum. O yüzden ben bir tane de kendi aldığım bezlerden koyayım.
Bu arada size şu organizerleri de göstereyim. Ben böyle bavul için organizerler aldım. Galiba bu 3, 4, 5, 5'li ya da 6'lı bir set olması lazım. Şu şekilde büyüklerinin üstü fileli, fermuarlı. Büyük, orta ve küçük boy var. Bir de şöyle küçük küçük yine fermuarlı, iç göstermeyen organizerler var. İşte bunlara da artık kişisel iç çamaşırı vesaire koymak için. Bir de böyle tül keseler var ya. Şunlardan. Ben birkaç tane de elimde bunlardan var. Hani böyle dıştan görüntü olsun diye. Hatta buna da hazırladım. Şu şekilde üzerine not yazdım. Hemşireye verilecek diye. Yani ilk doğduğunda, şimdi ben ameliyathanede olduğum için artık annem veya kayınvalidem. Hani annemler inşallah yetişir böyle erken doğum vesaire bir şey olmazsa. Hani valizi açtığı anda kolay bulması için bu şekilde üzerine not yazdım. Yani hepsine yazmayı düşünüyorum. İşte benim için olanlara da yazmayı düşünüyorum. Böylelikle valizde çok dağılmamış olur. Bu arada küçük şöyle valizlerden hazırladım. Anne çantası almıştım ben. Annem almıştı bana daha doğrusu. Onu hazırlamayı düşünüyordum ama bu sefer baktım onun içi böyle hani çukur olduğu için bir şeylere çıkarırken falan çok dağılacak. Bu yüzden valizi tercih ettim. Hani açık bir şekilde daha rahat bulabilirler. Çünkü ister istemez o an bence herkeste bir heyecan olacak, bir panik olacak. O yüzden de rahat bir şekilde bulunabilmesi için valizi tercih ettim. Şimdi kıyafetimizi koydum. Şöyle kesenin içerisine battaniye koydum ve buna ben bir tane de bez koyacağım. Şöyle bir tane de yeni doğan bezimizden koyuyorum. Evet. İlk olarak hemşireye verilecek olan setimiz hazır. Bir de yedek olaraktan koyacağım. Bir sette öyle koymayı düşünüyorum. Yine beşli bir takım koyarım. İşte ağız mendilleri ayarlayalım. Biliyorsunuz zaten ben hepsini böyle yıkadım. Güzelce filelere koymuştum. Şimdi bunun içerisinden seçelim bir tane. Ya şimdi Allah'tan bir şey gelmezse bir gece kalıyoruz zaten hastanede. Ama yine de böyle birazcık fazla almakta fayda var. Ama dediğim gibi zaten hani Nevşehir'de doğum yapacağım ama Nevşehir Ürgüp arası çok uzak bir mesafe değil. Hani Allah göstermesin kalacağımız zaman ya da daha uzun kalacağımız zaman gelinip tekrardan alınabilir yani eşyalar. O yüzden 1, 2, 3, 4 tane de ağız mendili alayım. Şöyle 2 tane mor, 2 tane de pembe olan.
Yine bir tane beşli takım koyacağım. O da şu takımı olsun. Bunu da çok seviyorum. Şöyle önünde bir kedi var. Kuyruğunda tabii ki de leopar deseni var. Bunun da şöyle altı, şöyle bir önlüğü var, beresi var ve eldivenleri var. Bunu da koyalım. Bunun içerisine de bir tane zıbın. Şöyle yeni doğan bir zıbın da buna ekliyorum. Yine bir tane çorap da buna koyalım. Şöyle bir adet çorap da bu takımın içerisine koydum. Ben bir tane daha fazla zıbın alayım. Bir tane de şöyle kalın askılı yine yeni doğan bir zıbın. Hani yedek olaraktan dursun. Onu da şöyle fermuarlı olan organizerimin içerisine koyuyorum. Evet. Fermuarını da kapattık. Bunun üzerine de yedek takım, ağız mendili ve yedek zıbın yazdım ki hani yine rahat bir şekilde bulabilmeleri için. Bu da böyle. Bunu da şöyle valizimize koyalım. Bir tane de böyle daha kalın bir battaniye koyayım. Böyle bir battaniyemiz var. Yine bu da kalın. Annem almıştı bunu da. Daha o zaman cinsiyeti belli değildi. O yüzden böyle sarı renk almıştı. İkisine de uysun diye. Bir tane de müslin koyacağım. Ne olur ne olmaz. Şu şekilde. Bu ikisini de ekliyorum. Şimdilik şöyle koyayım. Onu da bir organizerin içerisine koyarım. Şimdi sıra geldi bez, ıslak mendil ve alt açma örtüsüne. Şuraya önüme aldım ki ben böyle çok hemen kalkıp hareket halinde olmamak için önüme koydum. 10 tane bebek bezi koymayı düşünüyorum. Şu şekilde. Yani yeter diye düşünüyorum. Ama az olur mu acaba? Yeter ya bence. Ablam çünkü hatırlıyorum bir pakete öyle koymuştu. Ama çok kullanmadık ya. Maksimum bence 10 tane yeterli. Yine az olursa ya da işte dediğim gibi herhangi bir şeyde alırız artık. Bu arada şöyle buzdolabı poşetine koyacağım ki ağzını da bağlayacağım. Çünkü bu organizerin üstü fileli ya, hiç hava almamasını sağlamak için şu şekilde ağzını da bağlayacağım. Şöyle bir tane alt açma örtüsü koyacağım. Bunu da şöyle rulo yapalım. Bir adet de ıslak mendil koyuyorum.
Bu arada dediğim gibi kargodaki ürünler de geldikçe ben bunları ekleme vesaire yaparım. Zaten en son halinde sizlere gösteririm. Bunu da bu şekilde ağzını <laughs> bağladım. Fermuarını çektim ve bunu da bu şekilde koyuyorum valize. Evet, şimdi sıra geldi benimkileri koymaya. Bu arada video çekerken <laughs> fark ediyorum da ışık salonun bayağı bir az ve şu anda akşam olduğu için de böyle net bir görüntü yok. Kusura bakmayın artık. Şimdi dediğim gibi kayınvalidemle böyle alışverişe gitmiştik ve benim eksiklerimi almıştık. Bir tane şöyle polar bir sabahlık aldık. Şimdi ilk ameliyattan çıkınca falan üşünüyor çünkü. Ya üşüyor. Ablam düşün. Ağustos'ta doğum yapmıştı. Ona rağmen insan hani üşüyor. O yüzden bizimki de inşallah Kasım'da olacağı için bayağı bir soğuk olur diye ben bunu valize böyle koyacağım. Daha sonra biz 3 tane pijama takımı aldık. Şöyle açık renkli ve ikisi de koyu renkli. Ben bunların paçalarını yaptıracağım. O yüzden terziye gitmesi için poşete koymuştum ama bir tane şunu koymak istiyorum. Şu pembe böyle kalpli. Bu arada hepsi önden düğmeli. Yani emzirebilmek açısından çok rahat oluyor bunlar. Bu şekilde bunların da hepsi yıkandı, ütülendi. Bir tane bu pembeyi koyacağım. Şunu koyarım. Yine bunun da önü düğmeli. Şöyle turuncu gibi lacivertli turunculu. Bu takımı koyarım diye düşünüyorum. Çünkü şu takım birazcık daha ince. Aslında bunu da çok beğenerek aldım. Şöyle çiçek desenli. Aslında yeri saten değil de böyle saten görünümlü çok güzel pamuklu bir kumaşı var. Bunu evde giyerim. Evin içi çünkü yine sıcak olur. Şöyle kendime de yine organizerin içerisine koyacağım. Bunun dışında bir tane şöyle terlik aldık. Bunu LC Waikiki'den almıştık. Gerçekten yeri falan çok güzel. Tabanı falan da şöyle yüksek. Bayağı güzel. Bir tane bunu koyacağım. Bir de şöyle panduf almıştık. Bunu da koyayım. Yani evde de giyebilirim ama koyayım yine de bunun içerisine, giymezsem eve gelir zaten. İç çamaşırları, işte emzirme sütyeni, emzirme atleti vesaire. Onları da şöyle yine organizerin içerisine koyacağım. Evet, şimdi ufak bir böyle değişiklik yaptım. O da şu bezleri şu filenin içerisine koydum. Çünkü o hurç bana lazımdı. Bunun içerisine kendi kişisel işte pijama takımı, terlik, iç çamaşırı, çorap vesaire o eşyalarımı koydum. Zaten içerisinde bir organizer daha var. Burada da yine kendime özel eşyalarım var. Şu an elimde de şöyle iki tane organizerlerim kaldı. Bunların içerisine de İşte diş macunu, diş fırçası, makyaj malzemesi vesaire koyarım diye düşünüyorum. Kolonya koyacağım, ıslak mendil koyacağım vesaire. Şimdilik bunları bir yerleştireyim. Şurada polarım var gösterdiğim. Bunları da koyayım. Evet, şimdi hem gerekli olabilecek benim eşyalarımı hem de Duru'nun eşyalarını valize koydum. Dediğim gibi daha kargodan gelecek şeyler var. Bu arada emzik, biberon, işte böyle pişik kremi, şampuan vesaire onları da koyacağım ama şu biberonları, emziği falan bir kaynatmam lazım. Onu da en sona koyarım. Yani steril ettikten sonra koyarım diye düşünüyorum. Yine bu organizerlerin içerisine koyup eklerim onları da valizin içerisine. Valizin ağzı açık duracak şimdilik. Yani toz olmasın diye kapatacağım ama hani tamamen böyle hazır bir vaziyette köşeye koymayacağım. Çünkü böyle aklıma geldikçe yine böyle eksiklerimiz vesaire onları da koyarım valize diye düşünüyorum. Şimdi ben şu etrafı falan bir toplayayım. Fazlalıkları falan bir kaldırayım. Çamaşırlarım kurudu. Onları bir toparlayayım, yerleştireyim. Daha sonra görüşürüz.